GameLog'dan herkese merhaba. Ben Anıl arkadaşlar. Ameliyat oldum. Geldim burada size video çekiyorum. Ee, burundan ameliyat oldum. Fazla uzatmayayım, başlayayım. Bu yeni iki sıfır versiyonu. Ee, aman pardon, sıfır virgül sıfır iki versiyonu. Biliyoruz biliyoruz. Geliştirici şeymiş. Alfaymış. Ha, yüklensin bu. Estetik ameliyatı oldum. Böyle burnumdan bir şey çıkardılar. Tam nedir bilmiyorum. Ee, bakalım şeye gitti şimdi, incelemeye gitti. Bakalım sonuç ne çıkacak. Yine paylaşırım burada. Bu uzun zamandır bu arada biraz ihmal etmiştik siteyi. Ee, siteyi diyorum şeyi. Söyleyin siz. Kanalı. Artık daha sık video çekmeye çalışacağım. Bir de e, şimdi tablet yaptım kendime, güzel bir tane O T G kablosu alıp. O tableti şey yapmaya çalışacağım. Onunla Minecraft falan çekeceğim. Onunla çekeceğim artık Minecraft'ı. Bu arada oyun Rusça, evet. Yine uçaktayız. Böyle yedi F P S ile oynuyoruz. Bir saniye. Şimdi ben bunu bir ayarını düşüreyim biraz. Hala beş altı F P S oynuyoruz. İyiymiş. Allah. Ormana Allah. Allah çocuğum. Çocuğum nerede? Ölüyoruz. Aa, çocuk öldü lan. Çocuk öldü oğlum. Burnum çok pis sızlıyor ya. Ay sokacağım. İki tane dikiş attılar. Bu ne? Evet, zenci gene. Bir dakika. Sokacağım bunu da oyununa. İlla en düşüğe mi alayım ben bunu? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? elli F P S alıyordum bunu satayım. Oyunu kaydetmeye başladım. dokuz F P S'ye düştü. Yok böyle bir şey. Bir saniye ya. Bunu daha da düşüreceğim mecburen. Arkadaşlar üzgünüm. Evet, on F P S iyidir. İdare eder. Hmm. İyi iyi ya. Şunları alayım hemen. Oh, bunda bir şeyler varmış. Alalım. Çok konuşamayacağım. Burnum sızlıyor. Ee, evimi sikiyor yani kısaca. Farklı yere mi düştü lan uçak? Allah Allah. Bak yere bakınca oyun hızlanıyor lan. Daha fazla F P S geliyor. Bir gökyüzüne bakayım. on F P S'ye düşüyor.
Oğlum nereye düştük anasını satayım ya. Ormana düşüyorduk normalde. İlginç bir yere düştük bu sefer. Taş, taşı alalım. Taş lazım olur. Taş, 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 taş. Şöyle şunları bir alayım. Ne oluyor lan? Sakin ol oğlum. O gökyüzü şey yaptı, yağmur da başladı. Evet. Bakayım burada ne varmış lan, bir şeyler var oralarda. Oha, taş cenneti. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Heh. Oo. Oo, bak bak bak, bununla böyle balık avlayabiliyoruz. Güzel. Bakayım şunu açabiliyoruz mu? Açamadım. Bakayım balık balık. Balık gel. Gel. Hanimiş balık. Hanimiş balık. Hanimiş balık hanimiş. Hanimiş mi abisi balık neredeymiş? Aldık mı lan? Alamamışız. Oğlum bu nasıl bir ağaç lan? Neyle yaptınız bunu anasını satayım? Şuraya bak, kaya koymuş herifler böyle. İçinden de geçeceğiz. Buraları daha açılacak böyle. Daha açılmadı. Herhalde versiyon üç ile açılıyor orası. Açılsın direkt dağa gidip dağın başına evimi yapacağım. Büyük ihtimal orada da şeyler. Hmm, neydi lan o? Geliyor ya. Evimi sikecek. O olacak. Şunu da alayım. Biraz yaprak toplayalım. Şimdilik böyle oldu da bir dahaki videoda böyle olmaz. Allah Allah. Oğlum çubuğu niye atıyorsun? Geri zekalı hayvan. Salak, yemin ediyorum geri zekalı çocuk. Neyse. Taş tamam, taş varmış zaten. Oğlum ne çabuk gece oldu anasını satayım ya. Ne yaptınız oğlum burada? Hacılar bak bu sefer zenci gelirse dalıyorum ha. Geçen öyle yaptım, öldürdüm bayağı bir tane. Bir daha pezevenkler yaklaşmadılar bana. Kesin buraları güzel. Heh. Ha dur lan bir dakika. Ana doğru, onu yapabiliyorduk bak. Şeyi yükleyeyim. Ben niye böyle salak salak oynadım? Neyse size şeyi gösterdim. Yeni gelen bir iki bir şey gösterdim. Orada benim yaptığım evim evim vardı. Ben orayı yükleyeyim dur. Evet evet orayı iyi oldu. Ulan ben de diyorum niye dokuz F P S alıyorum. Laptopun fişini takmayı unutmuşum. Benim laptop biraz geri zekalı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Fiş takmayınca tabii yüz otuz watt çekiyor. O ayrı mesele de. Fiş takmayınca böyle oluyor.
Bu arada konuşunca güzel oluyor ya. Şey yapıyorsun. Hı? En azından on yedi F P S'ye yükseldi ya. Bak bu şerefsizlere bu şeyi yaptım, yaklaşmıyorlar ibneler. Bu arada benim evim vardı burada da neyse kaybolmuş. Önemli değil. Bunu yakalım. Ne oluyor lan? Şşş. Alo. Oh. Heh. Yaktık. Oh bak. Ne kadar hızlandı lan oyun, yirmi beş F P S. Vay amık. Orada ağaçlar falan da yoktu burada lan. Ne olmuş burada anasını satayım ya. Allah Allah. Şuraya bak. Ebesini sikmişler. Şurada benim kocaman evim vardı ya, hayvan gibi. Ay anasını satayım. Neyse en azından bu duruyor lan. Bunun durması iyi. Bak tam buraya kurmuştum böyle hayvan gibi ev kurmuştum. O büyük evler var ya. Neyse bir daha mı kurduracaksın şimdi onu ya? Oho, oh, oh, bak ne güzelmiş lan. Oh, biraz ay manzarası seyredelim. Bak kuş da geliyor. Oğlum şurayı çok iyi modellemişler lan. Vallahi bak ne güzel. Bayıldım oğlum. Şu taşı alalım. Taş lazım. Değil mi? Taş lazım olacak bir şey sonuçta. <clears throat> Bir de şu ağaç kesme animasyonu da çok güzel. Yalnız bu ağaçlar niye böyle lan? Hayvan gibi iki tanesi birbirine girmiş. Allah Allah. Hı, şöyle keselim bak. Işığı da öyle yapmışlar ki. Oğlum çok güzel bir oyun ya aslında. Nereye devriliyor lan bu? Oğlum ne oluyor? Lan üzerime geliyormuş. Bir de şu düşme animasyonunu biraz düzgün yapsalarmış. Fena olmazmış. Bir dakika şimdi şunu bir açayım. Dediğim gibi oyun Rusça. Ee, şundan yapmıştım. Şerefsiz oyun kaydetmemiş. O yüzden hemen şuradan bir tane sokalım. Çat. Çutur çutur şöyle onu da koyduk muydu? Bir dakika şunu bir bıraksana. Şuradan gidip biraz şey toplamam lazım. Taş, tahta falan bir şeyler toplamam lazım. Ondan sonra koyacağım ona. Güzel olacak. Yani siktir et oraya gitsin, daha var. Allah Allah. Bak şunu yaptınız mı yanınıza gelemiyor yavşaklar. Bir tane kaldı lan.
E daha ne yapayım ben buna? Ne istiyorsun ki? Bir tane daha mı lazım buna? Sokacağım bug'ına senin ya. Bu kadar bug'lı da yayınlamayın anasını satayım. Şuraya bak. on altı tane çubuk bulduk. Yok efendim. Olmadı. Niye olmadı? Yavşak. Allah Allah. Adamı illa sinir edecekler. Bu ne lan, kuş ölmüş. Manyak mı oğlum bunlar? Niye buraya gelip ölüyorlar? Ben sokarım ağzınıza. Geri zekalı hayvan. Vurayım mı? Hop öldü. Oğlum çok pis ölüyor lan, yazık. Sapıttı bizim adamlar. Vurdukça vuruyor. Dur lan dur, tamam. Öküz dur dur. Oğlum ne oluyor? Biz böyle vura vura gideceğiz demek. Oğlum kalk aya. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum manyak mısın yavrum? Neyse ağaç kes bari. Bir boka yaramıyor. Evet, çifte telli oynuyoruz arkadaşlar. Allah. Yandan. Allah Allah oğlum ne oluyor lan? Ben sıçayım senin gibi baga ya. Neyse ben gidip biraz zenci falan öldüreyim o zaman bari. Ne lan, niye çömdü ki bu? Allah Allah. Allah Allah. Zenci dans sesi geliyor beyler, dur bakayım. Oğlum artık zenciler benden korksun, ben zencilerden korkmuyorum. Bak bak seslere bak, yavşakların seslerine bak. Adam sikiyorlar sanki pezevenkler. Bak da kaldı, o yüzden böyle şey yapıyorum. Yola yaptım biraz. Burada yeni bak şeyler gelmiş. Şu an başka yapabileceğim pek bir şey yok çünkü. Anca gideceğiz zenciye biraz tak sataşacağız. Başka da bir şey olmaz bundan. Oğlum ne oluyor lan? Hadi zenci kalmadı mı lan? Hepsini mi öldürdük? Neredesiniz oğlum? Gelin lan. Vallahi bak bir şey yapmayacağım, öpeceğim. Gel gel. Hanimiş babasının zencisi? Hanimiş? Hanimiş gelsin. Bu ne lan? Yakmışlar ormanı, yakmışlar ya. Bak buradan bir yerden kesin. Bak evet. Bak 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 buradan giriş var, ben biliyorum. Ne oluyor lan? Ortam karardı anasını satayım. Taş atalım.
Ha evet bak burayı hatırlıyorum. Size burada ilginç bir şey göstereceğim. Hani daha önceden görmediyseniz burada canavar var. Evet hani bu oyuna gelecek denen şeyler var ya. Ee, ne deniyordu ona? Şu yavşaklar değil. Aga burada. Niye gitmiyor? Gitmiyor mu? Neyse sen bilirsin. Gel gel evini sikeceğim gel. Gel yavşak kaçma. Gel buraya ağzına sıçayım seni. Orospu çocuk gel. İt oğlu. Ananı sikerim seni. Yani yerdekine vurmak kolay değil mi? Bak memelere bak memeler abladan memeler de memeymiş. Sikerim ben evladını. Siktir lan yavşak. Ağzına sıçtı. Çömünce vuramıyorlar lan bu ne? Oha herif asılı kalmış lan orada. Oğlum havadan yürüyor pezevenge bak. Vay yavşak. Bak öldürecek beni. Troll. Sikerim senin anana. Troll'e bak. Tek tek gelin lan. Ha senin ben ağzına sıçtım. Memeler de iyiymiş abladan ama. Gel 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 gel. Bir sene eksik. Orası çocuk gel. Sen de sikeyim de sen de. Bu ne amına? Tipe bak. Gözünü sikeyim. Hayvanı. Gir yavşak. Yani it oğlu. Öldürdü ya. Öldürdü. Vallahi öldürdü ha. Aga çok pis acıyor ya. Ay sokacağım. Heh bug'dan çıktın değil mi? Bak şimdi bak böyle yine vurmaya başlayacak. Oğlum o canavar neredeydi lan? Bakayım buradan mı gitmiştim ben? Bir yerden gitmiştim o canavara. Anasını sikeyim, bir şey de yok ki, ne yiyeceğim ben şimdi böyle aç aç. Bir yerde o e, oyuna eklenecek tane canavarlardan bulmuştum ben. Ne deniyor lan ona? Mutasyonlu var ya. Onlardan buldum. Oha. Gömmüşler mi lan? Bu ne? Vallahi gömmüşler herifleri yere ha. Çivi gibi çakmışlar pezevenklere bak. Ne su mu akıyor? Yok. Ama bir şey yapmıyor yani o şey. Bulduğum dedim. Hayvanat bir şey. Anasını sikeyim. Ah bak bu işte. O ne lan, kaç göt var onda. Yani bir şey yaptıkları yok. Öyle mal mal duruyorlar. Ağzına sıçtı. Yiyemiyoruz lan bunu. Yerim ben bunu ha. Ağzını yüzünü sikerim sen orospunun. He? Geber. Geber.
Lan öl. Ölsene. Neyse neyse ölmüyor. Biz yolumuza devam edelim. O arkadaşlar ölmedi. Bak yine zenci çıkacak. Zenci çıkacak, ben biliyorum. Karnımız da aç zaten. Zenci çıkacak bir yerden yine. Hareket edemiyorum lan, öleceğim şimdi, açlıktan öleceğim anasını satayım. Bu ne lan, her yer kuru kafa. Kardeş el fenerini al, el fenerini ya. Pili mi bitti lan el fenerinin, ne saçma şey. Adada nereden pil bulayım ben? Benim açlıktan şimdi gebereceğim böyle yapacak kalacak. Oğlum bir şey yok mu? İnventör mü silmiş süpürmüş pezevenkler açlıktan. İtoliler, zenciler. Buradan bir yerden çıkışı var biliyorum. Çıkmıştım daha önce. Ama nereden var, nasıl var orasını bilmiyorum. Sahile mi çıktık lan? Yo, Allah Allah. Bir yerlere gidiyoruz ama. Allah bunlar bizi siker. Dur. Şeyi kapatalım. Zenci kardeşlerden uzak duracağım. Şöyle. Heh. Yavaşça şuradan süzüleyim ben. Buradan göl mü lan bu? Vay amık, göl var. Lan ölürsek de ölürüz. Dal anasını sata sik. Anasını. Ağzınıza sıçarım oğlum. Kaç kişisiniz lan? Tek tek gelin lan. Heh, sizin it oğlum. Sıçarım ağzınıza sizin. Gel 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 gel. Kaçma kaçma gel. İt oğlum. Heh. Oy oy pis pis vurdular. Evet, öldü. Ama güzel yapmışlar bu şeyi. Ya keşke havadan yol olamasaydım. Ana ne oluyor lan? Adam kaldı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.